Merhaba, aslında İstanbul'u çok seviyorum. Ancak burada hayat çok hızlı akıyor. Damak zevkine düşkün, bekar bir erkek olarak çözümü Indomie'de buldum. İşten eve geldiğimde yemeğim üç dakika içerisinde hazır. Hem inanılmaz lezzetli hem de hazırlaması çok kolay. Şimdi size Indomie'nin nasıl hazırlandığını göstereceğim. Öncelikle iki su bardağı suyu tence- küçük bir tenceremize ilave ediyoruz. Daha sonra tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. Indomie paketinin içinden çıkan baharatları bir kenara ayırıyoruz. Ve suyun kaynamasını beklerken kenara ayırdığımız baharatları derince bir kasenin içine ilave ediyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra noodle'umuzu alıp tenceremin içine bırakıyorum ve üç dakika boyunca pişmesini bekliyorum. üç dakika sonra ocağımın altını kapatıyorum. Ve pişmiş olan noodle'larımı süzmek üzere süzgecin içine boşaltıyorum. Suyunu süzdüğüm noodle'ları daha öncesinden istediğim kadar ilave ettiğim baharatların bulunduğu kasenin içine boşaltıyorum. İyice karıştırıyorum. Ve servise hazır. Hmm, nefis olmuş.